Hoş geldiniz Canon'dan.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşrif ettiniz, sağ olun.
Merhabalar, merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz. Alo, morning, hoş geldiniz.
Merhaba, hello. Merhabalar.
Alexander Emerick, memnun oldum, hoş geldiniz.
Ben de memnun oldum.
Oo, başkanım.
Nasılsın?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz çok şükür ya.
Ya bir oturup görüşemedik.
Konuşamadık ya.
Olmuyor bir türlü.
Vallahi zamansızlıktan başka bir şey değil yani.
Neyse. Olsun, olsun, olsun. O da geçecek.
İçin e, sözlerime başlıyorum. Değerli misafirler, Canon Türkiye Ülke Direktörü Alexander Emerick, hoş geldiniz. Türkiye Görme Engelliler Derneği Başkan Yardımcısı Sayın Ramazan Koçak, hoş geldiniz. Türkiye Görme Engelliler Derneği Beykoz Belediyesi ve Canon Türkiye İşbirliği ile düzenlenen Görülmeyen Dünya iki bin yirmi dört sergisine ben de Beykoz Belediyesi adına hoş geldiniz diyorum. Bugün Bugün burada bir araya gelmemizin amacı fotoğrafçılığı yalnızca bir görsel deneyim olmaktan çıkarıp duyularımızı farklı bir boyutta kullanmaya davet etmek. Görme engelli ya da görme kısıtlılığı yaşayan bireylerin dünyasını daha yakından anlamak ve onlara fotoğrafı farklı duyularla deneyimleri, deneyimleme fırsatı sunmak. Sergimiz iki farklı bakış açısını bir araya getirmeyi hedefliyor. Görme engelli ya da görme kısıtlılığı yaşayan bireyler için görünmeyeni dokunma ve ses gibi duyularla hayata geçirmek. Görme kısıtlılığı yaşamayan katılımcılar içinse sınırlı görme duyumunu, durumunu simüle ederek, diğer duyuları harekete geçirerek fotoğrafı yeni bir şekilde deneyimlemek. Görülmeyen Dünya iki bin yirmi dört sergisi, görme engelli ya da görme kısıtlılığı yaşayan bireylerin dünyasını daha yakından anlamamızı sağlayacak. Engelli kardeşlerimize ve fotoğrafı farklı duyularla deneyimleme fırsatı sunarak dünyaya dair ufuklarını açacak. Ev sahipliğimize gerçekleşen bu çok özel ve anlamlı sergi için Canon Türkiye'ye ben ve belediyem adına çok teşekkür ediyorum. Beykoz halkı adına çok teşekkür ediyorum. Hepimizi çok farklı ve çok anlamlı bir deneyim bekliyor. Canon dünya çapında en saygın markalardan, dünyanın en değerli beşinci markası. Bu güçlü işbirliğimizin gelecekte de Araya giriyorum. Genelde sponsorluk konusunda bir kararları varmış ama Beykoz Belediyesi ile herhalde bunu aşarlar diye düşünüyorum. Devam edeceğine inanıyor ve birlikte daha nice farkındalık projelerine imza atmayı ümit ediyoruz Sayın Başkan. Hepinizi bu duygu düşüncelerle sergimizde keyifli, anlamlı bir deneyim yaşamaya davet ediyoruz.
As you all are probably aware, there are over forty million individuals globally, uh, living with visual impairments.
Hepinizin de bildiği gibi dünya çapında kırk milyondan fazla kişi görme engelli.
And another two hundred fifty million, uh, face vision-related challenges.
Yine iki yüz elli milyon kişi de görme engelli, e, zorluklarla yaşıyor.
And beyond these statistics, pure numbers, lies a daily reality that shapes the lives of millions.
Tabii ki bu istatistiki verilerin ötesinde milyonlarca insanın günlük hayatlarını şekillendiren, etkileyen bir gerçek.
As it has just been shared with us.
Ki Sayın Beyefendi de kendi deneyimini bu noktada bizlerle paylaşmıştı.